Olduğu ortada.
Sayın Erozan, sizdeki izlenim nedir? Bugünden bir sonuç çıkar mı ve olay aslında böyle dönüp dolaşıp o güvenlik garantisi etrafında mı kilitlenecek gibi görünüyor?
Yok, güvenlik garantisi etrafında olmaz. Orada sorun yok bence. Sorun harita. Harita meselesi büyük ihtimalle üzerinde çalışılmayı gerektirecek bir şeydir. Buradan bir yere varılır mı sorusunun cevabı açısından bu işte Zelenski ile üçlü toplantının ne zaman yapılacağına ilişkin bir ipucu, bir şey duymamız lazım büyük ihtimalle. Büyük ihtimalle yani bu önümüzdeki 24-48 saat içinde belli olur. Yani o masadan kalkacak her devlet başkanının kendi ülkesine döndüğünde vereceği beyanatlar olacaktır. Zelenski'nin vereceği beyanatlar olacaktır. Bunların her biri bizim açımızdan birer tane ipucu olarak gündeme gelir. Dolayısıyla onların temelinde bu işin çok şükür sonuca gidip gitmediği konusunda bir fikir ediniriz ben 48 saat içinde bence.